İsa Durmuş, selamun aleyküm, aleyküm selam. İmam-ı Azam Hazretleri iki rekat namazı Kabe içinde iki vakit namazı arasında Kur'an-ı Kerim'i hatmederek kılmış. Burada tayy zaman olmuş söyleniyor. Tayy zaman ve mekanı bu zatlar istedikleri zaman yapabilirler mi? Yoksa da belli bir zamanda mı oluşuyor bu durum? Tayy mekan bastı zaman. Buna bastı zaman deniliyor. Yani e, kısa bir zaman içerisinde büyük bir iş yaparlar. İki rekat namazı e, bundan daha ehemmiyetli İmam-ı Azam Hazretlerinin iki dakikada hatme-i Kur'aniyesi bahsi vardır. Kendisi medresesinden çıkıp evine giderken bir hanım geliyor, bir mesele soruyor İmam-ı Azam Hazretlerine. İmam-ı Azam Hazretleri bekliyor iki dakika, üç dakika kadar. Ondan sonra diyor ki hanım diyor, senin meselen Kur'an'da yok, açık şekilde yok. İçtihad etmek lazım. Sen filanca zamanda medreseye gel, sen meseleni görüşelim. Yani iki dakikada hatme-i Kur'aniye yapıyor İmam-ı Azam Hazretleri. Buna bastı zaman deniliyor. Şeyde e, Şarani'nin Kitab-ı Yevakit eserinde e, şeyin e, Muhiddin Arabi Hazretlerinin Fütuhul Gayb kitabını bir günde iki buçuk defa devrettiğini söylüyor. <laughs> Bir günde iki buçuk defa. Fütuhul Gayb, Fütuhul Gayb kitabı ki bir sayfasını her evliya iki, bir günde bitiremez yani anlayış itibariyle. Kendisi bir günde iki buçuk defa Fütuhul Gayb'i bitirmiş. Bunun gibi böyle bastı zaman. Mesela Üstad Hazretlerinin Şükür Risalesi şeyde Barlalı Süleyman Efendi'nin bahçesinde, cennet bahçesi deniliyor. İki saatte yazmış. Bir buçuk saatte mi? İki, iki saatte yazmış.
Evet. Bir iki saatte yazıldı diyor.
İki saatte yazılmış. Mesela otuzuncu e, söz altı saatte yazılmış. Halbuki o otuzuncu sözün tahkikatını en seçme allameler iki günde, üç günde bitiremezler. Yapamazlar o tahkikatı.
Ondan sonra mesela
Mucizat-ı Ahmediye var on iki saat.
Mucizat-ı Ahmediye Risalesini on iki saatte yazmış. Ezbere, hiçbir kitaba müracaat etmemiş.
üç yüze yakın hadis-i şerif.
Oradakilerin hepsi hıfzından söylenmiş şeylerdir. Yani bunların bu saatlerde bu yazılması, buna bast-ı zaman deniliyor. Evliyaullah'ta ihtiyaç olduğu zaman olur. Evliyaullah'tan ihtiyaç olduğu zaman olur. Yoksa keyfe mayeşe o yapılmaz. Onu yapamaz yani. Ancak bir şeyin ihtiyacı olursa o zaman Cenab-ı Hak onlara öyle bir e, mazhariyet veriyor. Yoksa kendi istediği zaman değildir yani o. Yani İmam-ı Azam gibi birçok şeylerin hepsinde vardır. Ee, birçok Evliyaullah'ta bu bastı zaman şeyi var. Tayyi mekan mesela e, Denizli hapishanesinde Üstad Hazretleri şeye sor, söylüyor hapishane müdürüne. Müdür bey diyor, bu cuma günü benim çarşı camiinde olmam lazım. Müdür olur hoca efendi deyip geçiyor. Kendi kendine diyor ki hoca hapiste olduğunu bilmiyor herhalde diyor. Yani hapisteki adam biz bırakıp camiye nasıl gönderelim? Ondan sonra e, camide Üstad Hazretleri'nin namaz kıldığını üstadı tanıyanlar sonra gelip haber veriyorlar. Diyorlar Üstad camide namaz kılıyordu, hapisteki adam nasıl oraya gitti? İşte bu da tayyi mekan. Tayyi mekan, zamana bağlı olmayarak bir zatın başka bir yerde bulunması. Efendim bu bahsettiğiniz bastı zaman ve tayyi mekan insanın içinde biriken manevi hissiyatın hissiyatla meydana geliyor? Hayır. Manevi kemalatla. Hissiyatla değil bu. Kemalatla. Kemalatla oluyor. Yani e, Allah'ın nehyettiklerini yapmamak, yap dediklerini yapmak suretiyle e, inkişaf ediyor. Manen yükseliyor, manen inkişaf ediyor. İşte onun mertebelerine yedi sünnet seniye kademeleri var. Oralardan yedi kademeden geçiyor. Onlardan sonra bu hallere mazhar oluyor.